Beşiktaş Rize'ye e, Beşiktaş Rize'ye eksiklerle gelmişti ve Rize deplasmanına birçok oyuncu e, yoktu. E, Süper Kupayı almıştı geçtiğimiz e, hafta e, hafta içinde e, Antalyaspor'u e, penaltı vuruşlarıyla yenerek e, Süper Kupayı hanesine yazdırmıştı. Ve ondan sonra Beşiktaş'ta e, birçok futbolcu Rize deplasmanına gitmedi. E, teknik heyetten e, Önder Karaveli ve Serdar Topraktepe sahaya çıkamadılar. E, nöbetçi golcü, Beşiktaş'ın bir dönem nöbetçi golcüsü olan Halim Okta girerdi, golü atardı, hatırlarsınız. Halim Okta bugün e, kenardaydı. Sergen Yalçın da biliyorsunuz gönderilmişti. Beşiktaş'ta bugün eksikler had safhadaydı. Atiba yoktu. E, kalede e, Mert e, Günok zaten yok. E, bugün Beşiktaş kadrosunda şu e, eksikler oldukça had safhadaydı. Mehmet Topal yok, Pjanic yok, e, Salih Uçan yok, Can Bozdoğan yok, Oğuzhan Özyakup yok, Atiba yok, Alex Teixeira yok, e, Larin yok, N'Koudou yok, Ghezzal yok. E, yani Beşiktaş kadrosu bugün Kenan Karaman yok, eksiklerle doluydu. Aydın Hasic, Atakan Üner, Jermaine Lens zaten e, oynatılmıyor. Ljajic zaten oynatılmıyor ve e, Beşiktaş takımı eksiklerle dolu bir e, kadroyla e, Rize'deydi ve e, Douglas yok. Beşiktaş eksiklerle dolu e, bir kadroyla Rize'deydi ve bugün de e, zayiat verdi. E, dediğimiz gibi at, e, başlıkta da dediğimiz gibi e, atamayan ve tutamayan. Atamayan ve tutamayan ne demek? Atamayan Michy Batshuayi penaltı vuruşu dışında e, bütün topları kaleci <laughs> Gökhan e, Akkan'a nişanladı, üzerine vurdu. Yani e, o kadar kötü vuruşları, gol vuruşları var ki ben açıkçası bu, bu nasıl Chelsea'de oynuyor? E, Marsilya'da nasıl oynamış? Yani birçok ünlü kulüpte bu Kongolu nasıl oynamış? Kongo, Kongo asıllı Belçikalı nasıl oynamış? A- aklım sırrım ermiyor. Yani Bereket penaltıyı ağlara gönderdi. Yani penaltı vuruşunu Bereket ağlara gönderdi yani. Her topu Gökhan Akkan'ın üzerine vurulur mu? Yani bilmiyorum. Yani Abubakar'dan sonra e, Batshuayi'yi izlemek yani bize e, azap çektiriyor. Yani Batshuayi'yi izlemek bana e, ben e, spor yazarı gözüyle izliyorum ama Beşiktaşlar e, saçını başını yoluyorlar. Bugün Gökhan ya, e, Gökhan Akkan kahraman oldu. Yani gerek Güven Yalçın'ın e, vuruşlarını kurtardı, e, gerek Batshuayi'nin vuruşlarını kurtardı. E, ve Emirhan İlkhan diye bir o İlkhan diye bir çocuk çıktı. Genç çocuk. Bir vuruşu direkten döndü, bir vuruşu Gökhan Akkan kurtardı ve e, bir vuruşu da ağlara gitti ve Emirhan İlkhan'ı Beşiktaş e, bugün kazandı. Kaybettiği maçı, yani berabere bitirdi, iki puan kaybettiği maçı Emirhan e, ka- e, kaybetti maçı ama Emirhan İlkhan'ı kazandı. Bu tabii e, Beşiktaş için önemli bir artı. Tabii Vida'yı kaybetti, e, Montero'yu kaybetti. Beşiktaş bugün Montero kırmızı kart gördü. Vida e, sarı kart cezası durumuna düştü, sakatlandı. Umut Meraş'ı kaybetti. Tabii haftaya oynarlar mı, oynamazlar mı? E, şey oynamayacak, Montero oynamayacak ama Vida, e, Vida ile Umut Meraş'ı tabii bilemiyoruz. Sakatlandılar. İki oyuncu sakatlandı.
Halim Okta fazla bir hamle yapamadı. Bir e, bu sakatlıklar dışında e, Gökhan Töre'yi oyuna soktu. E, Güven Yalçın'ı çıkardı oyundan. E, açıkçası Rizespor çok zayıf. Yani Beşiktaş kalibresinde de bir takım asla değil. Ama e, Michy Batshuayi ve e, Güven Yalçın kaleci Gökhan Akkan'ı Akkan'ı kahraman yaptılar bugün. Yani <laughs> öyle bir komik goller kaçırdılar ki devamlı üzerine vurdular. Devamlı üzerine vurdular. Yani e, Beşiktaş takımında da Ersin, kaleci Ersin Destanoğlu yenilen iki golde de hatalı. Yani Boldrin'in iki serbest vuruşu, biri sağdan biri soldan. E, ilk topta, ilk e, vuruşta, ilk serbest vuruşta da boşa çıkıyor. Vida ile çarpışıyor, Vida'yı sakatlıyor ve golü yiyor. İkinci e, vuruşta da Pohjanpalo'nun vuruşunu e, diziyle çevirip Pohjanpalo'nun önüne atıyor topu ve Pohjanpalo Fin, Finlandiyalı yıldız e, topu ağlara gönderiyor. Kendisini ve takımın ikinci golünü Beşiktaş filelerine gönderiyor. Yani Ersin bugün Beşiktaş'ı yakan adam oldu. E, Michy Batshuayi kaçırdıklarıyla, Güven Yalçın kaçırdıklarıyla, e, Ersin Destanoğlu da kurtaramadıklarıyla adeta saç baş yoldurdular. Tabii Montero'nun oyundan atılışı, Vida'nın sakatlanışı, Umut Meraş'ın sakatlanışı, Beşiktaş'ın e, gerçekten e, bugün e, şansı yoktu. Ya Beşiktaş aslında kötü bir futbol oynadı diyemeyiz. Yani özellikle Josef orta sahada biraz yalnız kaldı. Atiba'nın yokluğunda, Can Bozdoğan'ın yokluğunda yalnız kaldı. Necip uyum sağlamaya çalıştı ama tabii Rizespor orta sahada e, açıkçası baskı kuramadı Beşiktaş'a. Yani Beşiktaş kalesine Rizespor yeterince gelemedi. E, ancak iki tane duran top, iki tane serbest vuruş, sahada pek gözükmeyen e, ilk yarıda sağ kanatta görevlendirdiği Hamza Hamzaoğlu'nun Boldrin iki serbest vuruşta e, Beşiktaş'ın e, kilidini kırdı. Şifresini çözdü ve Boldrin'in e, iki e, serbest vuruşunda Ersin Destanoğlu'nun hataları, kaleci Ersin Destanoğlu'nun hataları e, Pohjanpalo'ya iki gol attırdı ve gerçekten Rizespor e, bir beklemediği anda e, bir puanı Beşiktaş'tan e, kaptı. Halim Okta e, iyi bir takım sürmüştü sahaya. Bugün Beşiktaş e, Beşiktaş'ı iyi bir takım olarak sahaya sürmüştü ama e, beklentilerini karşılayamadı. Kaleci Ersin Destanoğlu'nun bu hataları yapacağını nereden bilebilirdi ki? E, Michy Batshuayi'nin bu golleri kaçıracağını, Güven Yalçın'ın bu golleri kaçıracağını nereden bilebilirdi ki? E, Beşiktaş atağında e, Emirhan İlkhan'la e, her pozisyonda Emirhan İlkhan vardı bugün. Yani onu da tebrik ediyorum bu çocuğu. Aynı zamanda alnından öpüyorum. Ben bunu Beşiktaşlı gözüyle değil bir spor yazarı gözüyle söylüyorum. İlk defa böyle bir e, yetenek seyrettim. Ama tabii baskılı takımlar karşısında nasıl oynar? Tabii bunu hep birlikte göreceğiz. Emirhan İlkhan demiştik. Emirhan İlkhan'ın e, Fabricio Baiano ile mücadelesinde Meşin yuvarlak Baiano'nun eline çarptı. Hakem önce oyunu devam ettirdi. Alper Ulusoy, ancak VAR'dan çağırdılar. E, VAR'a gitti Alper Ulusoy. E, VAR'dan e, çağrılınca e, monitöre gitti. Monitöre baktı e, ve Sonrasında Özgür Türkalp'in uyarısıyla gitti VAR'a e, ve e, penaltı noktasını gösterdi. Topun başına Kongolu e, saç baş yolduran Michy Batshuayi geçti. Aslında bu penaltıyı da kaçıracaktı. Bu penaltı vuruşunu da kaçıracaktı Michy Batshuayi. E, baktı Gökhan Akkan'a, geldi topun üzerine. Gökhan Akkan sağına atladı. Michy Batshuayi biraz daha e, topu köşeye doğru atınca, e, ilk defa köşeye doğru atınca e, Beşiktaş deplasmanda bir sıfır öne geçiyordu Rizespor karşısında. Rizespor dediğimiz gibi e, pek iyi oynadığı bir maç e, de, diyemeyiz ama e, Rizespor e, Ersin hatalarıyla maça ortak oldu. E, bir Batshuayi'ni kaçırdıklarıyla Ersin hatalarıyla ortak oldu. Dediğimiz gibi e, ataklar geliştiriyordu her iki takım da. İkinci yarıya e, bir sıfır geride giden soyunma odasına Rizespor e, ikinci yarıda biraz e, dengeyi e, sağlamaya e, çalıştı ve Beşiktaş kalesine e, gelmeye başladı. E, ve değişiklikler yaptı e, Hamza Hamzaoğlu ve e, Djokovic'i çıkarıp Sabo'yu e, soktu oyuna. Bu da e, bir anlamda e, bu bir anlamda e, Rizespor'un Beşiktaş karşısında biraz dirençli olmasını sağlar gibi oldu. Ancak e, Beşiktaş'ın tabii yaptığı hatalar, e, kalesine gelen serbest vuruşlar e, gerçekten Beşiktaş'ı e, Beşiktaş için e, sıkıntı yarattı ve e, Beşiktaş iki serbest vuruşta e, kalesini gole kapatamadı. E, Boldrin'in sağ taraftan kullandığı e, serbest vuruşta e, kaleci boşa çıktı. Ersin Destanoğlu e, boşa çıktı ve e, gerçekten e, boşa çıkınca Vida ile çarpıştı Ersin Destanoğlu. E, Boldrin'in e, serbest vuruşu da boşa çıktı Ersin Destanoğlu ve e, Vida ile çarpıştı. Vida'yı sakatladı. Pohjanpalo e, ayağını sadece dokundu ve Finlandiyalı yıldızın attığı golle e, skor bir bir oldu. Rizespor oyunda dengeyi sağladım derken bir vuruş yaptı. Boldrin topu kurtardı Ersin Destanoğlu. Sonrasında Pohjanpalo'nun bir vuruşunu Ersin kurtardı. Cılız vuruşlar, etkisiz vuruşlar. Sonrasında Beşiktaş beklenmedik bir anda e, iki bir öne geçti. E, Güven Yalçın sağ tarafta e, Cemal Sertel'den sıyrıldı. İçeri bıraktı. Sol ayağıyla çok güzel vurdu e, ve kaleci e, Gökhan Akkan soluna giden topu hamle yapamadı. İki eliyle uzandı Gökhan Akkan. Belki tek eliyle uzansa kurtarabilir miydi? E, kurtaramadı ve e, topu e, ağlarında gördü. Beşiktaş e, bir anda golün e, şokunu hemen atlattı ve iki bir e, öne geçiyordu bu golle. Yani dediğimiz gibi Beşiktaş takımı gerçekten e, bugün e, pek e, iyi oynadı diyebiliriz. Bugün bu kadar eksiğe rağmen yani e, Rizespor'da da Alper Potuk oyuna girdikten sonra, Amine Umar'ın yerine Alper Potuk girdikten sonra biraz daha hareketlenir gibi oldu e, Rizespor. Ben açıkçası Alper Potuk'u niye ilk on birde oynatmadığını Hamza Hamzaoğlu'nu anlayamamıştım bugün. Yani e, Boyd oynadı bugün. E, Boyd oynadı. E, mesela Tyler Boyd yani bana göre etkili bir oyuncu değil. Yani, yani Alper Potuk kadar etkili değil. Yani mesela ben olsam ne yapardım? Alper Potuk'u sahaya sürerdim. E, Wellington'ın üzerine oynatırdım. E, nedense bunu düşünemedi e, Hamza Hamzaoğlu. Ya Dabo oyuna girdi e, sonrasında. Ee, ve Dabo gerçekten Dabo da etkili olmaya çalıştı orta sahada Rizespor adına ama Rizespor e, genelde serbest vuruşlardan golleri buldu. E, Beşiktaş iki bir yakaladıktan sonra yine e, Batshuayi ile ve Güven Yalçın'la goller kaçırdı. Gökhan Akkan'ın üzerine giden toplar var. Bir tane de Emirhan, Emirhan İlkhan'ın e, vuruşunu kurtardı Gökhan Akkan ve e, dakikalar e, altmış sekizi gösterirken e, gelişen bir serbest vuruşta, gelişen Rizespor atağında bu kez Beşiktaş sağ kanadından, Rosier'in kanadından gelişen atakta serbest vuruşta e, yine ortaladı Boldrin. E, Pohjanpalo vurdu. Ersin diziyle karşıladı. E, ve aslında Ersin onu daha iyi çelebilirdi. Çel, çelemedi. Yani o topu nasıl ka- öyle karşılayabildi? Açıkçası ben de anlamadım. Sonrasında Pohjanpalo tabii dizini uzattı ve topu bir kez daha e, ağlara gönderdi. Beşiktaş kalesine gönderdi. Ve Rizespor bir anda iki iki yakalıyordu e, bu golle. Ya gerçekten e, Ersin Destanoğlu bugün Beşiktaş'ı yakan adam oldu. Gerçekten Beşiktaş'ı yakan adam oldu ve e, yani Beşiktaş bugün iki puan kaybettiyse önce e, Ersin Destanoğlu'na, ardından Batshuayi'ye ve sonrasında Güven Yalçın'a tepki göstermeli. Ama Batshuayi için penaltı attı. Güven Yalçın bir gol asistini yaptı. Ama e, yani bu emeğe yazık oldu. Beşiktaş'ın bu emeğine yazık oldu. Beşiktaş'ta bugün kadrosu yeterli değildi ama Rizespor da çok zayıftı. Rizespor çok zayıf bir takım. Yani bugün Beşiktaş'ın Rizespor'la oynaması aslında bir anlamda bir şanstı. Onu belirtelim. Ee, sonrasında Gökhan Gönül'le bir e, mücadele oldu. Umut Meraş e, bir mücadeleye giriştiler. Gökhan Gönül e, Umut Meraş'a bir e, top arkadan müdahale edince önce ikinci sarı kartı, ardından kırmızı kartı gördü ve Rizespor bir anda on kişi kaldı, saha karıştı. Sonrasında e, Montero geldi. Gökhan Gönül'e e, Gökhan Gönül'e bir hamle yaptı. E, ve Gökhan Gönül'le kafa kafaya geldi. Bir horozlanma gibi bir durum oldu ve e, sonrasında Montero da oyundan atıldı. İki takım da e, onar kişi sahada e, sahada e, sahada onar kişi kaldılar ve e, kenardan gelen e, oyundan daha önce çıkan Aminu Umar da hakemden aynı dakikalarda bir sarı kart gördü. Alper Ulusoy'dan e, Boldrin gördü ve e, maç bu şekilde iki iki berabere sona erdi. E, dediğimiz gibi Hamza Hamzaoğlu'nun son dakikalarda Pohjanpalo'yu oyundan alışını ben açıkçası anlayamadım. Yani sen on kişi kalıyorsun ve teslim, yani az daha Beşiktaş golü atabilirdi. Yani e, Pohjanpalo'yu iki tane gol atmış oyuncuyu e, alıyorsun kenara. Yani sol bek koyuyorsun. Yani açıkçası Beşiktaş bir gol atsaydı geçmiş olsundu. E, olsun diyecektik Hamza Hamzaoğlu'na ve Rizespor'a. Yani ben e, takımların kadrolarına da bakacağım. Şimdi onu da onu da konuşacağım biraz. Takımların kadrosu üzerinden de konuşacağım. Şimdi e, Beşiktaş takımında bugün Ersin de kalede. E, sağ bek Rosier, Wellington, Montero, Vida üçlü stoper yaptı bugün defans, e, defans Halim Okta. E, Necip ve e, Josef e, ön libero, solda Umut Meraş, e, ortada Emirhan İlkhan, e, önde de Batshuayi ve Güven Yalçın. E, bunlar e, Batshuayi penaltıdan golü attı, Güven Yalçın asist yaptı. E, çok gol kaçırdılar. Gökhan Akkan'ı milli yaptılar kelimenin tam anlamıyla. Beşiktaş'ın yedekleri de çok sıkıntılıydı. Yani iki tane kaleci var. Göktuğ Baytekin ve Emre Bilgin. Serdar Saatçı Vida'nın yerine girdi. Rıdvan Yılmaz Umut Meraş'ın yerine girdi. Gökhan Töre de Gökhan Töre de Güven Yalçın'ın yerine oyuna girdi. Ve Beşiktaş yani Halim Okta'nın yapacak başka bir hamlesi yoktu. Yani öyle söyleyelim. Ee, Emirhan Delibaş'ı belki alabilir miydi? Yani bilmiyorum tabii bunlara şimdi bir şey söylemeyeyim. Ee, açıkçası ama ben Emirhan İlkhan'ı çok beğendim. Yani kelimenin tam anlamıyla gerçekten e, iyi bir oyuncu. E, iyi, Beşiktaş'ın bir kazanım. Onu belirtelim. E, yani gerçekten bu çocuk e, önemli işler yapacak gibi duruyor. E, Rizespor'un kadrosuna bakalım. Kalede Gökhan Akkan, sağ bek Gökhan Gönül, stoperler Selim Ay ve Holmen, solda Cemal Sertel, ortada Fabricio Baiano, Djokovic, e, sağda e, Boldrin, e, ortada Boyd, Tyler Boyd, solda Aminu Umar ve forvette Pohjanpalo tertibiyle. Mesela dediğimiz gibi bu Boldrin'i niye sağ kanada koyarsın? Yani e, <laughs> Hamza Hamzaoğlu. Açıkçası ben bunu da anlamış değilim. Yani orada Djokovic'le Dabo'yu koysa mesela, e, Baiano'yu mesela sağ, sağ öne çekse, e, Boldrin'i ortaya alsa, Boldrin'i ortaya alsa, yani Djokovic Dabo yapsa daha mı e, işlerlik kazanırdı e, şey e, Rizespor? Bir yere de Alper Potuk'u sıkıştırsa mesela Aminu Umar'ın yerine Alper Potuk'u koyarsın. Alper Potuk'tan sonra Aminu Umar'ı ikinci yere sokarsın e, oyuna. Yani bu da bunu da yapabilirdin. Yani e, biraz e, oyunu okumada e, Hamza Hamzaoğlu'nun sıkıntıları var. Mesela Piri, Piri de fena oyuncu değil. Ben yani onu da seyrettim. Onu da biliyorum oyuncuyu. Yani biraz kadrosu iyi kullanamadığını Hamza Hamzaoğlu'nu düşünüyorum. Beşiktaş bu kadroyla e, aslında kazanabileceği bir maçı berabere bitirdi. Kaleci Ersin Destanoğlu'nun hatalarıyla, e, Michy Batshuayi'nin ve Güven Yalçın'ın kaçırdıklarıyla e, ve e, bir puanla kapattığı haftayı. Tabii bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Yarın Fenerbahçe'nin maçı var Adana Demirspor'la. E, ya dilerseniz ben bir puan cetveline de bir bakayım.
Dilerseniz puan cetveline hemen bakalım. Rize Beşiktaş maçı sonrası. Beşiktaş dokuzuncu sırada yirmi dokuz puanda. yirmi dokuz puanda Beşiktaş dokuzuncu sırada, yirmi maçta yirmi dokuz puan. Yani altmıştan bir eksik, yarı, yarıdan bir, biraz az. Bir puan az. Yani <laughs> yarı performanstan. Tabii Sergen Yalçın geldi gitti. Ee, sıkıntı işte Önder Karaveli geldi. O, o, sakat, o koronaya yakalandı. Son beş haftada Beşiktaş'ın e, iki beraberlik, e, iki galibiyet ve bir mağlubiyeti var. E, yani ben Önder Karaveli'nin performansını e, başarılı bulanlardanım. Yani bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz e, önümüzdeki günlerde. E, bak Rizespor kaçıncı, ona da bakalım. Rizespor on dokuzuncu sırada, e, puanı on sekiz. Onlar da beş haftada iki beraberlik, bir mağlubiyet, iki galibiyet almışlar. E, gerçekten Rizespor artık düş, düş, düşecek gibi duruyor. Ama tabii Göztepe ve e, Kasımpaşa var, Altay var. Altay bugün Kayseri'yi bir sıfır yenildi. Ee, Kasımpaşa dün Hatay'ı üç bir yenmişti biliyorsunuz. Göztepe bugün e, Antalyaspor'u dört sıfır yendi. E, o da güzel bir skor. E, Konya e, Sivas'ı kendi evinde bir sıfır mağlup oldu. E, bunlar tabii günün e, önemli maçları. E, bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Fenerbahçe yarın Adana Demirspor'la mücadele edecek. E, günün maçlarını e, sizlere sayalım. Neler olmuş e, söyledim gerçi üstünkörü ama bir kez daha e, bakarak haftayı anlatayım size. Evet, e, maç günün maçlarında e, günün maçlarında Trabzonspor bir, e, Malatyaspor sıfır haftanın maçlarında Trabzon bir, Malatya sıfır, Gaziantep üç, Karagümrük bir, Kasımpaşa üç, Hatay bir, Alanyaspor bir, Başakşehir bir, Galatasaray sıfır, Giresunspor bir, e, Konyaspor sıfır, Sivasspor bir, Göztepe dört, Antalyaspor sıfır, Kayserispor bir, Altay sıfır ve Rizespor iki, Beşiktaş iki e, e, haftanın toplu sonuçları. Fenerbahçe Adana Demirspor mücadelesi oynanacak yarın. E, o gerçekten zorlu bir mücadele. Fenerbahçe eğer Adana Demirspor'u yenerse Başakşehir'in üstüne çıkacak. Üçüncü sıraya yükselecek. E, Adana Demirspor'da e, otuz puanda otuz üç yapar puanını. E, Fenerbahçe ve Hatayspor'un üzerine çıkar. E, gerçekten Adana Demirspor için de önemli bir maç e, bu, bu maç. Bakalım e, ne, Balotelli ve arkadaşları neler yapacaklar e, Fenerbahçe karşısında. E, Fenerbahçe bakalım Başakşehir üzerine çıkabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş e, antrenörsüz e, Beşiktaş, yardımcı antrenörlü Beşiktaş, e, eksiklerle dolu Beşiktaş e, bugün berabere kaldı. E, iki iki berabere kaldı Rizespor'la ve kaleci Ersin Destanoğlu'nun yaptığı hatalar, Batshuayi'nin kaçırdıkları, Güven Yalçın'ın kaçırdıkları Beşiktaş'a iki puan kaybettirdi. Ancak Emirhan İlkhan kazanıldı. Attığı golle, direkten dönen vuruşuyla, kaçırdığı bir pozisyonla bu genç çocuğu ben alnından öpüyorum. Beşiktaş'ı ve önümüzdeki maçlarda Rizespor'a Beşiktaş'la birlikte, birlikte başarılar diliyorum. Ve e, Montero oynamayacak, Vida oynamayacak, Umut Meraş oynayabilir mi bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyelim. E, bu kadar eksik kadroda Beşiktaş'ın tabii bir puan alması sevindirici bir gelişme ama tabii Ersin'in yediği golleri görünce de insan üzülüyor. E, yani Ersin bu golleri yememeli. Ersin seviyesindeki bir kaleci bu golleri yememeli e, diyelim. E, Beşiktaş'a ve e, Rizespor maçlarında başarılar dileyelim. Yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.